insanlara bir bakın mesela, hep güler yüzler, neşeliler. Yani kendilerini zor tutuyorlar gülmemek için. Çok neşeli insanlar. Beslenmeden kaynaklanıyor.
Yani bu hemoroidde tekrar dönersek hocam hem e, olayı kurutacağız hem de sağlıklı beslendik hemoroid geçti diye tekrar sağlıksız beslenmeye dönmemek lazım.
Yani tatlı ve hamurluya dönmemek lazım. Mesela ben son iki üç hafta tatlı hamurlu börek çörek sekreter hanımlar hazırlıyor.
Ağırlık vermemek.
Biz de onlar gibi mecburen uyduk. Baktım birdenbire göbek çıkmaya başladı. Dur dedim. Ekmek yok. Hamurlu yok. Tatlı yok. Hemen bir iki kilo verdik.
Tekrar düzene girdi.
Tekrar dengeledik çok şükür. Yani dikkat etmem gerekiyor. Hamurlu tatlı yedi mi? Hamurluyu tatlıyı direkt şekere dönüşüyor. Özellikle de beyaz un mamulü direkt şekere dönüşür. Kanda şeker oranı yükseliyor. Kanda yükselen şekeri karaciğer hemen trigliserit yani yağa dönüştürerek depoluyor. Hemen yağlanıyor, kilo alıyorsunuz.
Evet.
Başlıyor göbek.
Çok doğru. Hocam peki bu biraz vaktimiz azaldı. Bu önünüzdeki bitkileri koydunuz. Onları da ben de merak ediyorum. İzleyicimiz de merak ediyorlar. Bunlar e, neyle alakalı bitkiler?
Bu ardıç kozalağı, bu bitki, yani bu beşi ardıç kozalağı, ayrık kökü,
Altın başak otu, at kuyruğu otu.
altın başak otu, at kuyruğu otu, ısırgan otu.
Evet.
Bu beş bitki böbrek ve mesane rahatsızlarına akut hallerde çok çok etkili.
Rahatsızlıklarında.
Fakat ilerlemişse, kronikleşmişse, interstitiyel sistit veya kronik böbrek yetmezliği gibi durumlar oluşmuşsa mutlaka ve mutlaka gökçek iksir, gökçek tonik kullanmak şart.
Yani sadece bitkiyle kalmak yeterli değil.
Sadece bu beş bitkiyle olmaz. Bu beş bitki çok güzel. Fakat kronik böbrek yetmezliği oluşmuşsa orada biriken, depolanan toksik maddeler adeta denizdeki mercanlar gibi, taş gibi olmuş. Bunu ne çözer? Böbrekteki taşlaşan böyle mercan gibi olan, kaya gibi olan, böbreklerin fonksiyonunu bozan bu toksik maddeleri, curufu, pisliği sökecek iksirdir. Gökçek iksir olmadan o düzelmez. Mesela geçen bana değerli bir zat, ilkokul öğretim müdürü geldi. Adamcağızın böyle benzibeti solmuş, kansız, dermansız, cansız, konuşma mecali yok. Ne oldu hocam dedim, kronik böbrek yetmezliği yüzde on beşe düşmüş. Koluna fistül açmışlar, şey, diyalize girecek.
Diyalize mi?
En son çare bize gelmiş. İnanmıyoruz ama buna bir de deneyelim. Diyalizden iyidir, bir bakalım dedi. İksir, tonik, bu böbrek ve mesane çayını hazırladık, verdik.
Üç hafta sonra tekrar tabii düzenli diyaliz, şey kontrole gidiyor. Diyalize girecek mi, girmeyecek mi? O durum araç aşamada doktora şaşırmış ya, olacak iş değil.
O aşamada
Ne oldu hocam? yüzde on beşten yüzde otuza çıkmış. Tekrar bu böbrekler fonksiyon kazanmış. Çünkü iksir ne yapıyor? Böbreklerdeki bozulan bu curufu, pisliği eritiyor yavaş yavaş. Dışarı atıyor. Aşırı oranda protein atılıyor, pislik atılıyor. Biriken toksik maddeleri atılınca böbrekler rahatlıyor. Tekrar normal süzmeye başlıyor.
sağlığına kavuşmaya başlıyor.
Sağlığı yavaş yavaş düzene giriyor. Sağlığına kavuşmaya başlıyor.
Evet, yani bu gerçekten çok müjdeli, çok güzel bir haber. E, yapıyı tekrar eski sağlıklı haline e, taşıyor.
Sağlıklı hale geliyor. Ee, mesela işte kronik böbrek yetmezliğinde olanlarda özel olarak tuzsuz tonik dediğimiz tonik diye hazırlıyoruz. Tansiyon problemi olmasın diye.
Evet.
Veya yüksek tansiyonu olanlarda yine aynı tuzsuz tonik diye tonik hazırlıyoruz. Şimdi buradaki beş bitkinin ayrı ayrı özellikleri var. Mesela altın başak otu, daha önce de söyledim. Altın otu ile karıştırılıyor Türkiye'de. Aktarlara gidildiğinde mesela bu altın başak otu, bu da onun öğütülmüş hali.
Evet, bu öndeki cam kavanozdakiler öğütülmüş halleri.
Cam kavanozda. Bu da bunun goncası. Yaprakları ve goncası öğütülmemiş hali. Bu bitki dünyada böbrek ve mesaneye karşı en etkili bitki. Şimdi geçenlerde bir doçent doktor televizyona çıkmış, eline altın otunu almış. Diyor ki bu altın başak otu, yani bitkiyi tanımıyor. Ondan sonra da diyor ki ben kanseri tedavi ederim. Elindeki bitkiyi tanımıyorsun ki. E, bitkiyi tanımıyor, kanseri tedavi ederim diyor. Ve bu doçent doktorumuzun kapısının önünde binlerce insan beni tedavi etsin diye kuyrukta bekliyor. Bitki tanımıyor. Yani altın başak otuyla altın otunu arasındaki farkı bilmiyor. Bir aktar ona yardım ediyor. Şunu söyle, bunu söyle. Olmaz ki.
Evet.
Tanıyorsan bu işe gir. Tanımıyorsan insan hayatıyla oynama. Yani bir işi biliyorsan tamam konuş, hürmetler. Ama bilmediğin bir işe girersen insan hayatıyla oynarsın. Bir profesörümüz de ona da bir kitap yazmış. Kitap fuarını gezerken baktım. Çok cafcaflı, çok enteresan bir kitap. Fakat kitabın içerisine baktım. Kara ardıç böbrek ve mesane taşını düşürür, adet söktürücüdür vesaire yazmış. Allah Allah. Kara ardıç, bu ardıç mesela normal ardıç. Bizim Türkiye'de Anadolu'da yetişen bitki. Bu böbrekteki taş ve kuma karşı çok çok etkili. Çok güzel. Dezenfekte edici böbrekleri. Fakat vatandaş ardıçla, normal ardıçla kara ardıcı arasındaki farkı bilmiyor. Profesör olmuş ama kendisi tıp profesörü değil. Tıp profesörlerini tenzih ederim. Onlar bu konuda zaten dikkatliler. Tıp profesörü olmayan bu profesörümüz kendisi ODUN profesörü maalesef Kara ardıç diyor böbrekteki ve mesanedeki taşı düşürür. Kadınlardaki adet düzensizliğini önler vesaire. Hiç ilgisi yok. beş gram Almanya'da bir bayan düşük yapmak için bunun çayını içmiş ve hemen düşük yaptıktan sonra ölmüş.
Yani riskli ve tehlikeli olabilecek bir bitki.
Riskli ve tehlikeli. Yani bir kitap yazıyorsun ama yazdığın kitabın içerisinde hangi bitkinin hangi özellikte olduğunu bilmiyor. Yani profesörüm diye titilin arkasında saklanıyor. Ben profesörüm, her şeyi bilirim. Öyle yağma yok. Bugün Türkiye'de tıp profesörleri, onlara saygı duyuyorum. Böyle bir konuda yayın yapmıyorlar. Niye? İnsan sağlığına önem veriyorlar. Ama diğer tarafta bir vatandaş kalkıyor, sırf para kazanmak amacıyla yanlış yapıyor. Yani bu konular çok önemli. Dikkat etmek gerekir. Bilmeyen kişinin bu işe... Ben onun kitabında tam yirmi tane zararlı bitki teşhis, teşhis ettim. Ak asma diyor, şifalıdır, şu şu, ak asma zehirli. Arnikanın diyor çayı içilir. Arnikanın çayı içilmez. Kremi yapılıyor. Almanya'da yapılıyor kremi. Bir yerin ezildiği zaman, burkulduğu, moraldığı zaman kremi sürersen iyi gelir. Fakat çayını içerseniz iç kanamadan gidersiniz.
Yani profesör de olsa, sıradan vatandaş da olsa bitkileri, evet, evet,
Tıp profesörü değil. Tıp profesörü olsa zaten böyle bir kitap yazmaz. Odun profesörü, odun diyorum, özür dilerim. Yani yani ne diyorlar ona? Ziraatın odunla ilgili bölümü.
evet. Yani bitkileri doğru istifade etmek lazım. Ee, İbrahim Bey, programımızın sonuna geldik. Ben kısaca sizden yine e, genel olarak izleyicilerimize bilgiler verdik ama e, rahatsızlıklarında istifadeyi maksimum yapmak için tonik ve iksir artı uygun e, bitki çay harmanı.
Gökçek iksir, gökçek iksir, gökçek tonik şart. Yani mide ve bağırsaklar için tonik, kolesterol, lipid, trigliserit yağlarını eritmek için iksir, hastalığa göre çay.
Evet.
Üçünü birlikte kullanmak gerekir. Temizlenmek, arınmak, tedavi olmak için.
Bu, bu şekilde kullanıldığı takdirde e, inşallah hastalıklara e, çözüm bulma imkanı olacak.
Kullanırken inşallah kurtulur.
Evet, bizi aydınlattığınız için çok teşekkür ediyoruz. E, inşallah önümüzdeki hafta yine aynı saatte e, sizi davet edeceğiz. İzleyicilerimizi farklı konularda bilgilendirmenizi isteyeceğiz sizlerden. Çok teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, haftaya aynı saatte e, yine uzmanımızla birlikte olacağız. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hürmet.